Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğenilen çıtı pıtı harika bir modelle sizlerleyim. Yazmamın kendi renginden suyunu gittim. Şöyle göstereyim. Şimdi bu köprüsünü değiştireyim. Bu köprüsünü ve arasını yapmaya geçeceğim. İlk önce 8 tane zürafa çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Burası çiçeğimizin bulunacağı bölüm. Şimdi buradaki dağımızı yapmak için 3 tane daha artı zürafa gidiyorum. 1 2 ve 3. 3 3 zürafamızın içinden geçiyorum. Buraya bir tane pıpırcık, boyutunuzu elinizle ayarlayabilirsiniz. Sonra atlıyorum ikinci zürafamın içine. Burada iki tane zürafa olacak. İkinci sıramızda iki zürafa. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar pıpırcık yapacağım. Ve üçüncü sıramızda bir zürafa. Tekrar bunun içinden geçiyorum. Buraya bir zürafa. Ve bir yanındaki zürafanın içinden geçiyorum. Buradaki ipimizi biraz daha gevşek bırakırsanız daha güzel duruyor. Bu şekilde. Tekrar 8 tane zürafa daha bu şekilde 6 ilerliyor. Çok zevkli. Yapması gerçekten çok basit. Çok beğenilen bir model. Bunu burada bırakıyorum. Şimdi yeşil ipimi takacağım.
Size daha önceden yapmıştım. Şuradan göstermek istiyorum modelimi. Evet, modelim çiçekleri bu şekilde. Çok tatlı, çok harika. Şöyle. Bunun için yeşil ipimi takıyorum. Bu taraftan devam etmek istiyorum. Şimdi burada 8 tane zürafamız vardı. Buradan 1, 2, 3 sayıyorum. 4. zürafamın içinden geçiyorum. Ben buradaki ipi daima arkaya saklıyorum. Sonra oradan kesiyorum. Buraya bir tane yuva yapıyorum. Şöyle yaklaştırayım. Yuvamın içine hop, ip koptu. İpim koptu. <laughs> Buradan şuradan ekliyorum. Evet, bu şekilde ekledim. Şimdi buraya bir tane pıpırcık. Bazen o kadar çok kuvvetli çekiyorum ki ipleri kopartıyorum. Bu pıpırcığın içinden geçiyorum. Tekrar yuvamızın içine. Şimdi buraya iki tane pıpırcık yapıyorum. Sonra bu yaprağın aynısından tekrar yapacağım. 1 ve 2. Şöyle. Şimdi tekrar bu yaprağın aynısını yapmak için pıpırcık içinden geçeceğim ve yuvamın içine batacağım. Şöyle. Evet, çiçeğimizin duracağı yaprağı oluştu. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi sırada gri rengim var. Gri ipimi takıp geliyorum. Evet, gri ipimi aldım. Buradaki pıpırcığın içinden geçiyorum. Buraya 3 tane pıpırcık yapacağım.
Gözüm görmüyor. <laughs> 1 2 ve 3. En baştaki pıpırcığımın içine geçiriyorum. Buradaki ipi çok gevşek bırakmamanız lazım. Çok sıkı da değil. Bu şekilde ayarlıyorum. Ortadaki pıpırcığın içine geçiriyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Çok basit. Tekrar birinci zürafamın içine ve burayı bir yapıyorum. Daima sivri durması için içinden geçiyorum. Bu kadar basit, bu kadar güzel. Yanındaki pıpırcığın içine tekrar bir tane daha yapacağız ve böylece ikili olmuş olacak. Deneyenlerin herkese şimdiden çok kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, takip ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram sayfamda aynı şekilde Örgü Dünyası Güldane. Oraya gelirseniz de çok mutlu olurum. Herkese hayırlı günler.